Anne anne anne. Anne anne. Anne dev kedi geliyor. Anne anne anne. Anne geliyor. Anne dev kedi. Anne dev kedi geliyor.
Kuzey, Elif. Ah, çocuklar ne oluyor?
Dev kedi geliyor.
Anneciğim ne dev kedisi ya?
Evet orada görmüyor musun?
Yine Allah geliyor Kuzey, gel buraya gel. Nereden geldi bu dev kedi? Pati görmesin. Allah Kuzey örtemedi. Kuzey gel, dev kedi geldi. Eyvah Kuzey girecek kesin. Çık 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 anneciğim, yürü yürü yürü. Gelmesin tamam. Allah kapıyı açtı. Ay çocuklar gelin gelin, saklanın saklanın saklanın, bir tuzak buluruz artık ama ilk önce saklanmamız lazım. Nereye saklansak? Buraya saklanalım mı? En iyisi burası galiba. Nereden geldi bu dev kedi? Çocuklar kesin abur cuburlarınız için geldi. Eyvah girdi bile içeriye. Dans da ediyor, gördünüz mü? Kuzey saklan, seni görmesin. Çocuklar çocuklar bunu kandırıp balkona kilitleyelim mi? Kuzey gel buraya. Kuzey gitti bile. Bunu, bunu kandırıp balkona kilitleyelim mi anneciğim? En iyisi son.
Anne nasıl yapacağız bunu?
Bir şekilde balkona götürmemiz lazım. Mama vereceğiz diyelim. Gel bakalım dev kedicik. Gel buraya, sen yine mi geldin ya? Gel buraya. Sana sürprizimiz var. Ne olduğunu biliyor musun? Bilmiyorsun galiba. Kuzey gel, dev kediye sürprizini göster. Seviniyor şu anda. Bilmiyor ki ona tuzaklar kuracağız. Dur dev kedicik dur. Bak senin karnın acıktı mı? Söyle bakalım. Acıktı mı? Eyvah acıktı diyor Kuzey Elif, duydunuz mu? Durun o zaman. Kuzey Elif hadi balkonu açın çocuklar. Dev kediye mama verelim. Hangi tarafa açalım? Bu tarafa açalım o zaman. Işığını da açalım. Eyvah. Hem de kedilerimizi görsün. Gel bakalım dev kedicik. Burada Pati ile Pamuğun maması var. Sen de yemek ister misin? İstersin. Tamam geç o zaman geç. Bak Elif sana gösteriyor. Elif kedicik geliyor tamam mı? Eyvah dev kediyi kilitleyeceğiz arkadaşlar. Bir tuzak kuracağız. Elif sen çık anneciğim. Çık bakalım. Heh. Bulutu mu aldın? Evet süper. Elif kapat. Elif kapat, Elif kapat. Allah kilitle bakalım Elif, anahtarınla da iyice kilitle anneciğim. Eyvah dev kediyi orada bıraktık. Ama sen bunu hak ediyordun dev kedi. Hep gelip Kuzey Elif'in sürprizlerini alıyorsun. Çocuklar gördünüz mü? Ay Bulut nasıl bakıyor ya. Dev kedicik orada kal. Seni kimse çıkaramayacak. Kuzey neredesin? Kuzey. Çocuklar kilitledik, gördün mü? Abur cuburlarımızı rahat rahat yiyebiliriz. Dev kedicik orada kal bakalım. Kuzey baksana. Seni şekerinden uzatsana, yiyecek mi? Şimdi Pati ile Pamuğun mamasını yiyordur kesin o. Al bakalım dev kedicik. Kuzey sana şeker veriyor. Şeker de istemiyor.
Ay biraz da portakal.
Portakal yer misin? Elma. Elma da var. Ah.
Al bunu ye o zaman.
Aa, Elif sana neler veriyor? Dev kedi tırmalıyor her yeri. Elif gördün mü? Dev kedi camlara tırmalıyor. Eyvah. Kuzey ne yapıyorsun? Kuzey de topunu getirmiş. Çocuklar bu bunu, bunu buradan çıkaramayız ama çok üzülüyor galiba. Ne yapsak ki? Ne oldu? Elif bir şeyler getiriyor galiba. Elif ne getiriyorsun? Noel Baba'nın şekeri mi? Hadi gel gösterelim o zaman. Al bakalım sana Noel Baba'nın şekeri, ister misin? Yok onu da istemiyor.
Anne cam kırıldı cam.
Evet ya, tırmalıyor tırnaklarıyla. Baksana sesleri Geliyor. Kuzey ne yapacağız bu dev kediyi? Çıkaramıyoruz da oradan. Ay çıkarsak mı acaba? Göndeririz belki. Hadi gelin güvensek mi ona? Ama bizi kovalarsa, cırmalarsa.
Anne sana, sana dışarıya mama koyduk diyelim.
Tamam. İnşallah bizi cırmalamaz. Elif kilidini aç bakalım dur. Kilidini aç bakalım. Kilidini aç. İnşallah bizi kovalamaz.
Kedicik.
Elif kaç. Elif kaç kaç kaç. Cırmalayacak. Çok sinirlenmiş. Kuzey nereye gittin? Elif koş koş koş. Elif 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 gel diyor ya.
Gel.
Elif seni tırmalarsa ben karışmam. Elif kaç. Elif kaç. Dev kediyi kilitledik. Çıldırdı. Allah. Allah. Devrildi vallahi. Kuzey gel buraya, gidemezsin. Kapıyı kilitlemiş dev kedi. Senin haberin yok. Her yeri kilitlemiş dev kedicik, gel bakalım buraya. Kuzey, Kuzey dev kedicik bizi buraya kilitledi. Kuzey şu anda kapıyı açamıyor. Kuzey açamazsın kapıyı, boşa uğraşma anneciğim. Açılmıyor. Dur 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 dur. Dev kedi el Kuzey seni yakalayacak. Kuzey kaç. Elif. Eyvah. Kuzey kilitleyecek. Kuzey nereye gitti? Kuzey, Kuzey yine gizli odamıza gitti. Kuzey gel gel gel. Gitme gitme. Buradan gönderelim mi o zaman? Dur bekle, dev kediyi buradan gönder. Elif dev kediyi buradan gönderelim. Çık sizi gitti zannetsin, tamam. Ah, kapı çaldı. Kuzey mi? Koş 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 koş. Kapıyı aç bakalım. Kapı çaldı. Kim geldi? Dev kedi. Senin arkadaşların mı geldi yoksa? Kapımız çaldı. Çekil bakalım, kapıyı açacağız biz. Allah! Kuzey sen mi çaldın zili?
Hayır.
Aa, kapımız çaldı ama kim gelmiş olabilir? Elif aç bakalım. Dev kedi.
Elif'in arkadaşları mı?
Bilemiyorum. Açın bakalım. Durun şimdi bakacağız kimin geldiğini.
Sen de
Sen bekle bakalım. Elif şimdi bakacak. Kapımız çaldı galiba. Elif aç bakalım. Elif. Kimse yok mu? Açık bırak, dev kedi gider belki. Açık bırak anneciğim. Dev kedicik bak senin arkadaşların gelmiş. Git bak bakalım. Hadi görüşürüz. Dev kedi çok sinirleniyor. Tırmalamak için uğraşıyor. Gelin buraya gelin, sizi tırmalamasın. Tamam gelin buraya gelin. Kedi, Kuzey çabuk gelin, kapıyı örteceğiz. Dev kedi gittiği zaman hemen kapıyı örtmemiz lazım. Ondan kurtulmamız lazım Kuzey, yoksa cırmalayacak bizi. Kuzey ört kapıyı. Kuzey, Kuzey gel buraya, seni de götürecek. Eyvah Elif, Kuzey'i götürdü, ne yapacağız? Kuzey.
Ya Kuzey de kalsın ya.
Anneciğim Kuzey'le birlikte gittiler. Dev kedi bırak Kuzey'i. Kuzey'i evine götürmüyor. Kuzey gel buraya. Dev kediyi boş ver, gel sen. Eyvah. Kedi seni cırmalamaya çalışıyor. Gel buraya. Gel koş koş koş. Gir bakalım. Gir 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 gir. Kapıyı örtün. Örtün kapıyı. Örtün örtün. Eyvah Elif geliyor. Elif. Ah, örttük değil mi? Çak anneciğim en sonunda örttük ya. Kapımızı tırmalıyor. Tırmık seslerini duyuyor musun? Anneciğim hadi ört ört ört. Kilitle anneciğim kapıyı. Kuzey neredesin? Eyvah. Kuzey yine mi gitti Elif? Arka kapıdan gitti. Bu çocuk bizim ömrümüzü yedi Elif.